Neler söyleyebilirsiniz? İşin aslında Osmanlı'dan bu yana gelen farklı dinlerden, farklı kültürlerden, farklı milliyetlerden insanların o coğrafya üzerinde dostça uzun bir zaman yan yana yaşadığını biliyoruz. Ve <clears throat> 5-6 Eylül olayları var. Arkasından da baktığınızda bir kopma var. Arkasından da adım adım bugünkü Beyoğlu var. Aradaki süreleri biraz sıkıştırarak söyledim ama neler diyeceksiniz o tarihlere bir geri dönersek? Arkasından da bu dinlerin buluşmasını ya da ayrışmasını konuşalım.
Evet, şimdi bizim azınlıklar dediğimiz zaman Batı'yı aklımıza getirmemiz lazım. Yani Hristiyanlarıyla ve Musevileriyle bir manada da Batı. Siz de zaten o bağlamda ele aldınız. <clears throat> Bizim eğer din açısından bakarsanız ehli kitap dediğimiz Musevilere ve Hristiyanlara karşı İslam dininin din olarak bakışı son derece sıcak, kucaklayıcı, ortak noktaların altını çizici ve temelde aynı kaynaktan beslenmiş değişik peygamberlerin aynı misyonu taşıyan ama kişilikleri farklı peygamberlerin insanlığa getirdikleri ortak mesaj olarak bakıyor buna. Şimdi İslam'ın din olarak bakışı bu. Tarihe baktığınız zaman fenomenolojik olarak bizim İspanya'dan işte İstanbul'a, Pera'ya kadar Hristiyanlara ve Musevilere nasıl bir
Musevi'de kucak açılmış, evet.
imkanlar serisini sunduğumuzu ve nasıl onları himaye edici, kalkındırıcı, hatta tarihin birçok döneminde bizzat kendi din otoritelerinin yerine Müslüman yöneticileri, ki bunların bazısı istilacı olmuştur, ona rağmen onları tercih ettiklerini tarih bizim önümüze koyuyor.
Evet.
Şimdi Türkiye'ye geldiğimizde, Türkiye'de bir defa şuna bakmak lazım. Bizim Osmanlı'nın daha çok taze, çok bakir döneminde saraya Orhan biliyorsunuz yabancı kadını, Hristiyan kadını sokmuştur. Oradan başlayan bir genetik batıya bağlılık gelişmiştir.
Enderun'la da devam eden hatta yönetim kısmıyla, evet.
Efendim Enderun'u bırakın, Enderun yandan çaklı bir şey. Doğrudan doğruya Osmanlı'nın soy ağacında egemen unsurdur Hristiyan.
Osmanlı'nın soy ağacında diyorsunuz, anladım. Evet.
Kadın.
Yani Osmanlı padişahlarının annelerine bakın. Bir netice bu aynı zamanda Osmanlı padişahlarının hanımları demek. Birinin hanımıdır, öbürünün annesidir. Yani Osmanlı sarayında kadın unsuru, ana sultan unsuru, ana kadın unsuru bir iki küçük istisna ile Hristiyan kadındır. Yani bu bizim, bunun hiç kimse üzerinde durmuyor. Yani biz mesela Avrupa Birliği, Bülent Bey, bugün bizim Avrupa Birliği'ne bir kara sevda gibi tutulmamız ve Avrupa Birliği'nin bize bunun için reva gördüğü muamele, objektif ölçüler içinde değerlendirdiğiniz zaman insan onuruyla bağdaşacak türden değil.
Evet.
Burada Türkiye'nin ekonomik bir takım beklentilerle bunlara eyvallah demesi de mümkün değil. Burada genetik bir bozukluk var. O da Osmanlı Sarayı'nda bizim dedelerimizin orada başlattıkları 600 küsür yıl önce başlamış ve sonuçlarını bugün farkında olmadan bizim bilinç üstümüze çıkmış olarak müşahede ettiğimiz zaaflar var orada. Şimdi bakın en son ne diyor? İşte Fırat Dicle Havzası ve sularının kontrolünü bize verin. Heybeliada'yı derhal açın.
Anladım.
Yani sanki Heybeliada'da din adamı Hristiyanlar yetiştirecek de biz ona karşı çıkıyormuşuz gibi.
Urfa'da
Yani sanki tarihte hep böyle karşı çıkılmış gibi, şimdi onların zoruyla bu açılacakmış gibi, bunların hiçbirinin tarihi gerçeklerle ve Türkiye gerçeğiyle alakası yok. Öbür taraftan işte Kürtçeyi şöyle yapın, bir an önce resmi dil yapın falan gibi bir takım zorlamalar var. Ötekileri programın içinde sayarsak çok uzar gider. Ama buna rağmen bizim, dikkat edin, Avrupa Birliği'ne karşı akıl almaz bir düşkünlüğümüz var. Bir zaafımız var. Yani adamlar her şeyi verseniz de sonuçta bir referandum yapacağız ve sizi biz almayacağız. Referandum şartını koydular. Fransa getirdi bunu, Avusturya katıldı. Bir tanesi olsa, Rum şefliği bunu yapsa yine değişmez. Çünkü veto hakkını kullanacak, halkın buna onay vermiyor diyecek, ben sizi almıyorum. Yani siz o zamana kadar varsayın ki Türkiye'nin yarısını faraza verdiniz, gireceğiz diye.
verdiklerinizle mi kalacaksınız?
Yine o referandumdan red çıktı mı siz giremeyeceksiniz buna. Verdiklerimizle kalacağız. Ona rağmen biz akıl almaz bir zaafla bu tutkuyu devam ettiriyoruz. Niçin? Çünkü bizim genetiğimize işlemiş. Biz Batılı kadının Osmanlı sarayına girdiği günden beri böyle sakat ve böyle bizi olumsuza doğru şartlandıran bir farkında olmadığımız bilinçaltının etkisine girmiş durumdayız. Bu bugün devam ediyor. Şuraya getirmek istiyorum. Biz Batılı'ya her zaman bırakın müsamahayı, hani hoşgörü falan filan, şimdi diyalog miyalog, ne diyalogu canım? Biz adamlara en hayati imkanları verdik. Yani siz şimdi Pera'dan konuşuyorsunuz. Beyoğlu'ndan, İstanbul'dan konuşuyoruz. Alın bunu, İstanbul paranın, entelektüalitenin, eğitimin, kültürün, üniversitenin ve yabancılarla ilişkinin kristalleştiği, canlı yaşandığı yer. Sembolü. Şimdi ne var burada? Para Musevilerin, Hristiyanların elinde. Sanat onların elinde. Birkaç noktasına temas ettiler. Zanaat da onların elinde. Ermenilerin mesela. Gümüşçülük, kuyumculuk, altın vesaire vesaire vesaire.
Çok özür dilerim, lafınızı unutmayın. Yani biz istedik de fırsat vermediler değil, bizim gitmediğimiz, yani az önce tiyatro dediniz. Tiyatroda Müslümanlık gereği bir Türk kadının çıkması yasak, Afife Jale bir yabancı kadın kimliğiyle çıkıyor demem o ki, yani bize saha açmadılar mı yoksa hani biz istedik de mi
Ama
Efendim?
açmadılar?
Osmanlı Türkleri asker olarak kullanmış. Osmanlı askerin önünde, en önde yem olarak kullanmış.
En öne.
Şimdi Afife Jale veya tiyatro, sinema olayı bu devede kulak falan da değil, devede tüy. Geçin onu. Çok güzel ifade ettiler. Aslında siyasetçi olarak benim bunu <laughs> demem gerekirdi. Baştan verdi. Bakın Osmanlı kendi insanına, Türkiye'nin insanına, bu Türk olur, kanı eti bakımından Kürt olur falan olur ki Anadolu insanına. Yani Malazgirtli Anadolu'ya gelip bu toprakları yurt edinmiş ve bu toprağın çilesini, kahrını, karşılığını kanıyla ödemiş insanlara Osmanlı'nın reva gördüğü dedelerimizdir. Şimdi kimse kusura bakmasın ama bunları eğer bilmezsek biz bu batının önünde bizi köpek kulübesinin altından AB'ye girmek isteyenler diye bayrağımızı köpeğin sırtına yapıştırıp resmeden bir topluluğa karşı adam gibi ayakta duramayız. Bunları tespit edeceğiz. Bunların dayandığı bir bilinçaltı sakatlığı var. O budur. Şimdi biz Osmanlı kendi insanına ne vermiştir? Savaşa gidip ölmeyi reva görmüştür. Bir de kara sabanın arkasında karnını doyursun diye elini ayağını parçalamayı. Devlet yönetimi Yabancı unsurların elindedir.
Sadrazamlar anlamında mı?
Sadrazamlar da Şeyhülislamlara kadar, Kaptan-ı Deryalara kadar, sefirlerin hemen hemen tümü.
Özür dilerim. 1299, 1923, 624 yıl, 36 padişah, 218 sadrazam, Vezir-i Azam ya da Başbakan namı diğer ve 218 sadrazam içerisinde Türk kökenli olan yok denecek kadar az neredeyse.
O kadar. Gelelim öbür tarafa. Ticaret, sanat. Sanat sadece Afife Jale'den ve tiyatrodan ibaret değil. Bütün dallarıyla. Diplomasi. <clears throat> Ve Türkiye'nin en hayati noktalarında ne kadar kilit adam varsa hepsi. Ve neticede Türkiye'de insanı mutluluğa, refaha, üstünlüğe, başarıya, benim demeye, dik yürümeye götüren ne varsa hepsi yabancı unsurların elindedir. Musevilerin elindedir. Zaten onları İspanya'daki zulümden kurtarmış getirmişiz buraya. Ama bunu inkar etmiyorlar. Onun için onları burada takdirle anmak lazım. Hiç olmazsa bunun şükran ifadesini tarihin önünde defalarca öne koydular. Bunu açıkça söylüyorlar dünyanın önünde. Ve bunun içinde bizim birçok coğrafyada, lobi faaliyetlerinde filan bunun şükran karşılığını ödemek için de bayağı güzel şeyler yaptılar. Bunu burada tescil etmek lazım. Şimdi bizim azınlıklar dediğimiz, Lozan'a göre zaten biz azınlık dedim mi, din kıstasına göre azınlık yapmışız. Başka başka bir azınlık bizde yoktur. Anayasamızda da yoktur. Lozan Antlaşması'nda da yoktur. Azınlıklar yani gayrimüslimler bizden asker olmak ve camiye girip namaz kılmak dışında, eğer bunları bir üstünlük sayıyorsan ki bizim için evet bir üstünlüktür. Yani ölmek ve ahiret için Tanrı'ya ibadet etmek dışında aklınıza gelen bütün nimetleri Osmanlı yabancılara, gayrimüslimlere reva görmüş, kendi insanına da kahır ve ıstırap reva görmüştür. Tabi Osmanlı bunu sadece şey için yapmadı, gayrimüslimler için. Bu yabancıya karşı zaaf bilinçaltı mesela Arap için de aynı işlemiştir. Siz Sürre alaylarıyla Arap Yarımadası topraklarına kutsal topraklar diye, toprağın kutsal olur mu? Kutsal olan insandır, manadır, ilkedir. Toprak topraktır. Ama kutsal toprak diyerek kervan yükleriyle altın gidiyordu. Orada dağıtılıyordu kutsal toprağın çocuklarına, Araplara.
Ölen insanları, akan kanları Yemen'e kadar demiyorum. Giden paraları diyorum. Onlar yapılırken Anadolu'da Türk, Osmanlı Türk köylüsü, Müslüman köylü, Türk derken burada Kürdü, Türk'ü falan, yani Anadolu'nun insanı. Bunun tarih önündeki sembol ismi Türk'tür. Burada eşelenmenin hiçbir anlamı yoktur. Bu tamamen sakat bir takım manaların arkasına düşmektir. Onlar aç susuz kara sabanın peşinden gidiyordu ve bir de ölmek için askere gidiyorlardı. Başka hiçbir yerde kullanılmamışlar. Şimdi geldiğimiz yere bakarsanız bize AB diyor ki Türkiye'de laiklik din özgürlüklerinin pratiğe geçmesi bakımından sakat kullanılıyor. Peki ne oluyor bir bakalım. Bakıyorsunuz, katılırsınız katılmazsınız. Ben şimdi orada doğrudur yanlıştırı savunmuyorum. Dışarıdan bakıyorum. Kimin şikayeti var? Din özgürlüklerinin iyi kullanılmadığından, laikliğin bu manada dayatmacı bir şekilde kullanıldığından başörtüsü mağdurları var değil mi? Kendi ifadeleriyle. Peki başörtüsünü laikliğin Türkiye'de iyi kullanılmadığından söz eden Avrupalı kurmayların önüne götürdü Türkiye'de bundan rahatsız olanlar.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni kastediyorsunuz.
Ne çıktı?
Evet.
İttifakla bu yasak doğrudur, insan haklarına uygundur, dinler bakımından da bir sakıncası yoktur, biz de bunu destekliyoruz. Peki. Ama şikayet devam ediyor. Ne var o şikayetin arkasında? Şikayetin arkasında şu var. Patrikhaneye ekümeniklik verin, Rum Ruhban Mektebi'ni açın. Daha birkaç şey istiyorlar. Bunlar da oluversin. Bunlar da oluversin de arkadan gelecek olan şu. Suriçi İstanbul'u Yeditepe'yi, Pera da bunun tabii ki içinde. Suriçi İstanbul'u ekümenikliğini tescil ettirdikleri patrikhaneye ekümenya olarak verip burada ikinci bir Vatikan, yani bağımsız bir din devleti oluşturmak. Hedef bu. Laikliği tenkit etmeleri bu. Atatürk'e sataşmalarının arka planında bu var. Efendim Türkiye'de din özgürlükleri layıkıyla kullanılamıyorun arkasında bu var. Bundan rahatsızlığı hakikaten olabilecek Müslüman unsurlar umurunda değil. İşte bir tanesi önlerine gittiği zaman ve bunun laikliğe aykırı bir tarafı yoktur, verilen kararlar doğrudur diye kaldırdı attılar. Şuraya gelelim. Beyoğlu, şöyle biraz ileri doğru giderseniz orada Darülaceze göreceksiniz. Evet. Darülaceze'ye bakar mısınız? Dünyanın neresinde öyle bir tablo var? Semitik dinler dediğimiz üç dinin mabedi içeride.
Sembolü orada var. İçeride mi?
Ben size başka bir örnek vereyim. Bu da dünyada eşi olmayan bir olaydır. Benim hemşerim ve çok eski bir arkadaşımdır. Dünya Göz Hastanesi'nin sahibi, Türkiye'nin en büyük iş adamlarından biri Eray Kapıcıoğlu. Dünya Göz Hastanelerinin en güzeli birkaç tanedir bunlar, seri Ankara'dan beri. Ataköy Marina'da gidin, o hastanenin içinde de üç dinin mabedi aynı anda vardır. Hastanelere kadar koymuşuz. Bir ucu Darülaceze Osmanlı'dan, bir ucu Eray Kapıcıoğlu'nun göz hastanelerine kadar. Daha geriye giderseniz İspanya'ya kadar gidin. Daha geriye giderseniz İslam peygamberine kadar gidin. İslam peygamberinin hem de nübüvvetinin son yılında, hani eskidendi de o hüküm kaldırıldı, öyle bir şey yok değil. Ölümünden birkaç ay önce Medine'de, Mescid-i Nebevi'sinde kendi bizzat imamlık yaptığı mescidinde dışarıdan gelmiş vufud denen gayrimüslim heyetleri aldıkları süre içinde kendi mabedinde ibadet etmelerine günlerce izin vermiştir. Ve bundan rahatsız olanları da paylamıştır. Yani bizim böyle bir tarihimiz var. Bugüne geldiğiniz zaman da uygulama ortadadır. Bunun insanlığın kabulleriyle çelişen, ya bu kadarı da olmaz dedirten tarafları var. Onlar da bizim işte Osmanlı'nın Orhan döneminden beri bilinçaltımıza soktuğu, demin bahsettiğim o zaaftan geliyor. O zaaf şimdi bizi AB'nin kapısında o genetik bozukluk her türlü sefalete ve rezalete göğüs gererek bir hayalin peşine Avrupalı'nın paspası olmaya itiyor. Bunları da burada kaydetmek lazım. Yani bizim tarihimizde bu Pera'dan alın, Endülüs'ten beri getirin eğer din bazında bakarsanız, bizim tarihimizde gayrimüslim unsurlar denen Hristiyanların ve Musevilerin Müslüman Osmanlı Türk'ünden veya daha geri gidin 1071'de Malazgirt'le buraya gelmiş unsur, insan unsurundan ki Çanakkale'de aynıdır. Demin çok güzel bir şeye temas ettiniz. Malazgirt'teki insan unsuruyla Çanakkale'deki insan unsuru aynıdır. Bugün gazetelerin birinde Çanakkale'de Mehmetçiklerle şehit olan gayrimüslimlerin listesi yayınlanmıştır. Evet. Bu da çok önemlidir. Şimdi oraya kadar bu insan unsuru o gayrimüslim denen insanlara tarihte eşi emsali görülmemiş, hatta kendilerinin bile bu kadarı olmaz diye itham edebilecekleri derecede yüksek bir hizmet, bir hoşgörü, bir imkan açma sergilemiştir. Bunları burada tescil etmek lazım. Ama Avrupalı'nın Gördünüz, siz güzel ifade ettiniz onu. Büyük Atatürk'ün katıldığı bir Cumhuriyet resepsiyonunda adam ne diyor? Babamı öldürdü diyor. Bunu bütün milletin dikkatlerine sunuyorum. Ve sizi de takdir ve tebrikle burada anıyorum. Avrupalı böyle bakıyor buna. Bakın Anzaklar nerede? Çanakkale'nin.
Evet.
Geliyor oraya, orada şu kadar 100.000 Mehmetçiyi öldürüyor. Şu kadar kendi insanının ölümüne sebep oluyor. Ve sonra da diyor ki benim babamı orada öldürdü. Ne işin vardı senin orada? Atatürk'ün gayet veciz, kendine yakışır ifadesi.
Evet.
Şimdi şu Çanakkale olayı 91. yılını kutluyoruz. İki cümlede öyle söyleyeyim, istersen sonraki turlardaki hakkımı benim selbet.
Estağfurullah.
Şimdi Çanakkale altı çizilecek bir noktaya geldi. Çanakkale'yi bugün dışarıdan Hristiyan Batı dayatması ve içeriden de onlarla bir biçimde bir takım hesaplar uğruna beraberlikler kurmuş, entegrasyonlar ve işbirlikleri kurmuş siyasal İslamcı odaklar. Böyle açık söylüyorum bunu. El birliği halinde Çanakkale'de 250 bin diyorlar, neyse 150 bin olsun.
Son rakam, özür dilerim, onu hemen söyleyeyim. 250 bin deniyor ama bugün daha radyoda dinledim.
Evet, yani tartışmalı.
Bu rakam 101.300 civarı bir rakammış. Evet. Evet.
Teşekkür ederim. 100 bin olsun. O kadar insanımızın şehit olduğu bir savaşın anlamı değiştiriliyor. Öyle bir noktaya getirdiler ki özellikle AKP iktidarı döneminde, bunu söylemek zorundayım. Kusura bakmasın kimse. O hale getirdiler ki sanki Çanakkale'yi gelip basan ve bu Türkler insan sayılmaz, istediğiniz kadar öldürebilirsiniz, yeter ki İstanbul'a girin diyen bizlermişiz gibi. Şimdi Çanakkale'nin mağduru ve makhuru biz değil. Onlar oldu, Anzaklar oldu, İngilizler oldu, Avusturyalılar oldu. Biz de oranın barbarları gibi olduk. Gidin bakın, orada yapılmış bazı heykeller var. Mesela bir tanesini ben geçen sene gittiğimde gördüm. Atatürk'ün aynı hizada yapılmış heykellerden Atatürk'ünkini yabancınınkinden şu kadar aşağıda tutmuşlar. Ya bu niye böyle olmuş, nasıl gözden kaçmış dedim. Mihmandar bize açıklama yaptı. Dedi ki hayır, bu önceden Atatürk'ün kafası daha yüksekteydi. Şikayetçi oldular, Atatürk'ü indirdiler aşağı, yabancı heykeli yukarı çıkardılar. Ben, yani benim elime imkan geçse ilk yapacağım işlerden biri onu eski haline iadedir mesela. Böyle bir rezalet, böyle bir hayasızlık siz bir ülkede yani yapabilir misiniz? Bunu kendi ülkenize, kendi insanınıza yapabilir misiniz? Şimdi orada Bizim şehitlerimiz kimsenin umurunda değil, böyle bir havaya sokuldu. Anzaklar nasıl memnun olur? İngilizler nasıl memnun olur? Fransızlar nasıl memnun olur? Avusturyalılar nasıl memnun olur? Bunları memnun etmek için ne yapabiliriz? Bu gidişle bir süre sonra bu adamlar, siz barbar Türkler burada bizi katlettiniz. Yani o Avusturyalı ateşenin Atatürk'e söylediğini yarın bunlar hiç garibinize gitmesin, kalkıp bize millet olarak, toplum olarak söyleyebilecekler. Gidiş oraya gidiyor. Şimdi bu Çanakkale'yi bu hale getirdik. 91. yılını kutluyoruz da neyi kutluyoruz? Şunu bir milletin önünde, mesela sizin ben bu dirayeti görüyorum, bir açık tartışmak lazım. Çanakkale'yi kim kutluyor? Neyi kutluyor? Çanakkale'de neyi kutluyoruz? Neyi, neden rahatsız olduğumuzu insanlığın önüne getiriyoruz? Çanakkale'nin mağduru kimdir? Çanakkale'de sıkıntıya uğrayan kimdir? Sıkıntıyı yaratan kimdir? Bunların yeniden tartışılması lazım.
Konuşulması lazım. Tabii bu ayrı bir